Afrika sahip olduğu yüksek ekonomik potansiyel ile uluslararası sistemde giderek daha önemli bir rol oynayan, küresel sahnede ağırlığı artan çok önemli bir aktör konumuna gelmektedir. İlk düzenlendiği tarihten itibaren hem Afrika'dan hem Türkiye'den geniş bir katılıma sahne olan WCI İş Forumu'nu çok önemli bir platform olarak görüyoruz. 11. WCI'ya katılmak için tam 28 ülkeden büyükelçiler teşrif ettiler. 3 ülkeden bakanlar teşrif ettiler. 38 ülkeden 1638 iş insanları Afrika'dan teşrif ettiler. Türkiye'mizden de 564 iş insanları burada. WCI'nin 11. forumunun Türkiye-Afrika ekonomi ve ticari ilişkileri için önemli bir dönüm noktası olacağına inanıyorum. Bu başarılı çalışmayı yürekten destekliyoruz Hükümet ve Ticaret Bakanlığı olarak.